Bugünkü videomuzda Bakü'nün daha çok e, sosyal hayata dair, yani şehir hayatına dair bir video hazırlamak istiyorum. E, tarihi yerler, güzel görülecek mekanlar, yiyilip içilebilecek güzel yemekler e, elbette çekip gösteriyorum zaten. Bununla ilgili de videolarım gelecek ama bugün dediğim gibi daha çok e, burada şehir hayatı, yaşama dair bir video hazırlamak istiyorum. Bunun için şu solda görmüş olduğunuz alışveriş merkezine, Park Bulvar A V M'ye geldim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen ben alışveriş merkezinin içine geçip videoya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda mekana geldik. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir bowling salonu. Buranın işletmecisi Uğur Bey ile. Samimiyetinden dolayı Uğur abi diyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Abi çok kısa seni tanımak istiyorum şu anda.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. İsmim Uğur, Uğur Çolak. on iki yıldır Azerbaycan'dayım. altı yıldır buranın işletmeciliğini yapıyorum. Ee, eğlence, tamamen genç, çocuk, orta yaş, yukarı yaş, her herkese hitap ediyoruz. Ondan sonra böyle güzel bir mekanımız var. Kafemiz, bowlingimiz, dokuz D'miz, PlayStation'ımız, V R'ımız, banket salımız.
Şimdi burası e, Park Bulvar Alışveriş Merkezi'nin içinde dördüncü katta, doğru mu?
Doğru, doğru, doğru.
Benim bence Bakü'nün merkezi burası. Yani kalbindeki bir bowling salonu, işletme, hatta eğlence merkezi diyoruz buraya.
Çok güzel. Biz e, bu konuda çok feedbackler alıyoruz müşterilerimizden.
Hı hı.
E, herkes burada o kadar eğleniyor ki. Tabii şimdi şu anda biz müziği kapattık ama burada gümbür gümbür müzik.
Hı hı. Evet, bu arada arkadaşlar YouTube'da yayınlanacağı için şu anda içeride e, müziği kestik. E, bunun da sebebi telif haklarından dolayı kaynaklanıyor. Ama normal şartlarda içerisi gümbür gümbür, çok hareketli. Hatta ben hafta sonu geldim buraya. Bugün günlerden salı. Hafta sonu çok kalabalıktı. Ee, onun için de çekime müsait değildi. Biz daha sakin bir günde yapalım istedik Uğur abiyle.
Doğru, doğru.
Abi burada ne tür aktiviteler var? Biraz böyle tanıtır mısın bize burayı?
Öncelikle en çok biz burada doğum günleri yapıyoruz. E, İnanılmaz bir talep var doğum günlerinde. Özellikle on, on altı on yedi yaş arası.
E, turnuvalar düzenliyoruz. Senede iki kere. Sadece amatörlere verdiğimiz bir turnuvalarımız var katılımcı. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz kişi katılıyor bu turnuvalara. Büyük hediyelerimiz var. İşte Dubai gezisi, Moskova, iPhone on üç. Hatta yenisi çok yakın zamanda yenisini yap- yapacağız. Şubat ayının, Fevral ayının başında planlıyoruz.
Abi ben de katılacağım ona, biliyorsun değil mi?
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Amatör.
Sadece amatörler, yani profesyonel.
Ben tamamen amatörüm abi.
E, hatta biz bu konuda Bowling Federasyonu'ndan da yardım alıyoruz.
<laughs>
Kendileri geliyorlar burada. E, arada gizli kaçak e, şeyler giriyor.
Profesyoneller girmeye çalışıyor değil mi?
<laughs> Onları hemen diskalifiye ediyoruz tabii.
<laughs> Tabii. Mükemmel bir Bakü manzarası var aynı zamanda buranın arkadaşlar. Şu anda ışık biraz e, tersten geldiği için tam olarak net bir şekilde görünemiyor ama e, aşağı yukarı mekanın görünüşü bu şekilde. E, burada bu şekilde bir kafemiz var. E, ben buranın müşterisiyim aslında. E, çok güzel yemekleri var aynı zamanda.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Biraz evvel bir tost yedim, harikaydı. Pizzaları süper. Birkaç kere pizza yeme şansım oldu. Bilmiyorum Uğur abi bana torpil mi yapıyor ama <laughs> gerçekten bol malzemeli güzel bir e, yemek e, menü seçenekleri de mevcut. Hı hı.
Hem burada e, Türkiye Süper Ligi'ni de izleyebiliyorlar. Galatasaray, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'un bütün maçlarını izleyebiliyorlar.
Ha, bu televizyonlarda şey var yani, öyle mi?
Tabii beIN Sport'um var.
Hı hı.
Bütün dünyadaki bütün maçları yayınlayabiliyoruz. Farkı yok.
Hı.
Hepsini. Yani Arap Ligi'nden de Türk, Türk, İngiliz, Fransız, İtalyan bütün ligleri yayınlayabiliyoruz.
Çok iyi.
Ee, ayrıca e, cumartesi, pazar günleri bizim e, kahvaltımız var. İki kişilik menü yirmi manat.
Hı hı.
Full otuz çeşit kahvaltı. Ayrıca kahvaltı alanı bowling ücretsiz.
Öyle mi?
Yani bu güzel bir aktivite.
Aa, onu bilmiyordum.
Bayağı da e, tuttu bu.
<laughs>
Hani diyoruz e, gençler, e, orta yaşlılar, hatta yaşlılar gelsin, yemeğini yesin, bir aktivitesini yapsın burada, bowlingini oynasın. Güzel bir cumartesi, pazar sabahı yaşasın.
Hı hı. Evet.
Bizim de katkımız olsun diye buna.
Şimdi abi yavaş yavaş bowling salonuna doğru geçelim. Bu arada arkadaşlar bugünkü videomuzun konusundan bir tanesi de e, burada yaşayan Türkiye vatandaşı dostlarımızın, abilerimizin e, nasıl vakit geçirdikleri, işte Azerbaycan'da yaşarken mutlular mı? E, bununla da alakalı bir söyleşimiz olacak. E, ondan önce yine mekanı biraz daha tanıtmaya, göstermeye devam ediyoruz. Bowling salonu, e, şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki birçok gördüğüm bowling salonundan daha güzel görünüyor. Bunun sebebi nedir abi?
Şimdi bunun birinci sebebi biz en son sistem bowling kullanıyoruz. E, A M F Qubica diye Amerikan ve İtalyan şirketi bu.
Hı hı.
Teknolojisi İtalyanlara ait, e, mekaniği Amerikanlara ait. Biz bunu seçtik.
Teknolojisini sürekli upgrade yapıyoruz.
Bunlar sürekli güncelleniyor öyle mi abi?
Tabii tabii sürekli güncelleme veriyor teknolojisini.
Ha. Hı hı.
Ee, yeni bir cihazı çıkıyor, onu takıyoruz. Ya da bunu çıkartın, bunu takın diyorlar. Onu çıkartıp yenisini takıyoruz tarzında.
Güzel. Şurada böyle uzay gemisi gibi bir makine görüyorum.
Bu <laughs> bu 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 ee, yeni kuruluyor.
İlgimi çekti. Onu bir inceleyelim bakalım neymiş o. Ben ilk defa gördüm çünkü bunu. Bu yeni kuruluyor herhalde.
Kurulum aşamasında muhtemelen bugün akşam e, müşteri kabul etmeye başlayacağız.
Bugün kuruluyor.
Bu artık teknolojinin son geldiği son nokta.
Ne abi bu?
Bu e, bir oyun makinesi, V R oyun makinesi. Yani gözlüğü takıyorsun, oyunun içine giriyorsun.
Hı hı. Ya Metaverse'e hazırlık diyelim öyle mi?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Biz de dedik, varız biz de bu işte. E, büyük bir yatırım. E, Azerbaycan'da ilk. Hatta Kafkas bölgesinde bu ilk. Bunun yakınına gelebilen bir makine yok. En son teknoloji, her şeyi.
Kafkas bölgesinde ilk derken Gürcistan, Kazakistan, Azerbaycan, yani vay be.
Gürcistan'da yok, Kazakistan'da yok, Azerbaycan'da yok. Efendime söyleyeyim. Türkiye'de görmedim. Muhtemelen vardır ama görmedim. O kadar araştırdım, bulamadım.
Hı hı.
Ee, bence Türkiye'de de yok.
Hı.
Rusya'da yok. Kesin, kesin bilgi.
Rusya'da kesinlikle yok. Vay be.
Rusya'da da yok.
Çok enteresan.
Ondan sonra çok pahalı bir cihaz. O yüzden e, herkes alamıyor.
Öyle mi? Hı. Ne yapıyorsun? Bunda gözlükleri takıyorsun.
Oturuyorsun bunda. Kemer, kemerini takıyorsun.
Vay.
Gözlüğünü takıp oyunun içine giriyorsun.
Süper.
Oyunu yaşıyorsun yani bir nevi.
Tabii ki bu hareketli bu şeyler.
Tabii bu altında göreceğin gibi amortismanları var.
Hmm. Şu düğmeler ne işe yarıyor abi?
Onlarla ateş ediyorsun.
Hadi canım. <laughs> Aa, güzel.
Onlar adamlar yapmışlar yani. Bazen bir
Bir de burada dokuz D sinema var. O ne demek abi? dokuz D, hadi üç D'yi bildim, beş D, yedi D gördüm de.
şimdi dokuz D görüntü olarak üç D, ayrıca altı tane bunun ee, verdiği hareket birincisi, ikincisi yağmur,
Hı hı. Yağmur da mı veriyor?
üçüncüsü kar,
Hadi canım. Aa, süper.
rüzgar, ondan sonra duman,
Süper.
ondan sonra
Yani neredeyse böyle gerçeğe yakın bir hisleri uyandıran sistemlerle donatılmış, öyle mi?
çok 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 yani bu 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 bundan da Azerbaycan'da yok. Buna yakın makineler var.
Biraz karanlık ama gene de bir içeri çekebiliyor muyuz abi?
Evet evet. Bakımda şu anda o da.
Hı. Karanlık dediğimiz gibi. Bununla da alakalı birazdan sohbet edeceğiz Uğur abi. Sonuçta bir pandemiden çıktık. Tam çıktık mı çıkmadık mı orasını da Allah biliyor gerçi ama yani bu pandemiden sonra e, bu hazırlıklar aslında başladı.
Bence çıktık artık. <laughs>
Bir yenilenme, bir e, fresh havaya girmek gerekiyor değil mi abi?
Tabii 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 değiştiriyoruz, değiştiriyoruz.
Çünkü
Yaklaşık on dokuz ay kapalı kaldık.
E, cihazlar çalışmadı. E, çalışmayan cihazlar söndü. E, şimdi bir yatırım, Ekim ayında açıldık biz, Oktober'da.
Tabii. Hı hı.
E, o günden beri tamir yapıyoruz. Makinaları, cihazları.
Hı hı.
E, aslında böyle baktığınızda zarar çok büyük.
Tabii abi. Yani şöyle Uğur abi, dünyanın her yerinde müthiş bir sıkıntı yarattı.
Zarar çok büyük.
E ben sıkıntı, problem yaşamadım diyen bence <laughs> yalan söylüyordur yani.
Yok, yok, mümkün değil, mümkün değil.
Yani e, en büyük işletmelerden en küçük işletmelere kadar bunu sonuna kadar hissetti herkes.
Yüzde yüz.
İçinde ben de dahil yani.
Yüzde yüz. Biz kapandığımızda otuz altı personelimiz vardı.
Hı. Değil mi?
Şu anda on yedi personeldeyiz.
Hı hı.
Hala o şeye gelemedik yani.
Ama artık e, başladı diyebilir miyiz abi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Yani onu her halükarda hissediyoruz. Yani, e, gelen insan sayısı, yaş aralığı, yani, e, geri gelmeye başladılar.
Hı hı.
Yani aşının büyük, inanılmaz faydası oldu bu konuda.
Güzel. Abi tabii ki aşı çok önemli. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bu geçtiğimiz iki yıl, üç yıl boyunca e, resmen nasıl anlatayım, bütün iliklerime kadar bu pandeminin fesatları işledi artık. E, bu ölü toprağını üstümüzden atmamızın vakti geldiğini düşünüyorum. Bunun için de ben de çıktım, geziyorum artık. Biliyorsunuz e, Azerbaycan'ın bütün rayonlarını gezmek gibi bir planım var. E, bunu hala devam ediyor. Bugünlerde biraz havalar soğuk olduğu için biraz daha yavaş gidecek tabii ki ama önümüzdeki bahara doğru e, bunu tam gaz devam ettireceğime size söz verebilirim arkadaşlar. Şimdi Uğur abi, her şey güzel. Ben kendimi çok iyi hissediyorum son günlerde.
Eyvallah, eyvallah.
İçeride PlayStation salonu vardı ama şu anda e, hala var mı?
PlayStation var. Yok, var, var, hala var. Aktif çalışıyor.
Geçen cumartesi pazar geldiğimde e, burada bir doğum günü aktivitesi vardı herhalde.
Evet, burayı şu anda böyle bir talep geldi müşterilerimizden. E, çünkü orada biraz, e, kendilerini ayırmak istiyorlar.
Hı hı.
Burada oda gibi düşünün.
Tabii. Aslında Azerbaycan'a has da diyebiliriz bunu. Dünyanın her yerinde vardır private room ister insanlar ama e, Azerbaycan kültüründe biraz daha böyle e, daha özel odalar, daha özel mekanlarda insanlar oturup vakit geçirmeyi daha çok seviyor diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Doğru.
Doğru mu abi?
Kendi aralarında eğlenmeyi çok seviyorlar. Kendi aralarında eğlenmeyi çok seviyorlar.
Hı hı.
Yani yabancı adam, işte tanımadıkları insanlarla aynı yerde oturmak istemiyorlar. Zal diyorlar.
Haliyle.
Yani biz salon deriz, onlar zal diyor.
Aha.
Orada oturmak istiyorum. Bu bence doğru bir tercih. Yani bence doğru bir tercih.
Bence de. Daha rahat oluyorsun. Daha özgür hissediyorsun kendini.
Daha rahat oluyorsun. Daha güzel oluyor.
Hı hı. Bu arada Uğur abi sen e, kaç yıldır burada yaşıyordun?
Ben on iki yıldır buradayım.
on iki yıl. Sen Azerbaycanlı olmuşsun artık.
Ben evet artık.
Bir altı yıl sonra ben de olacağım inşallah.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Gel devam edelim abi.
<laughs> İnşallah. Ben, ben zaten buradan evlendim. Bir oğlum var.
Sen burada evlisin değil mi abi?
Ellerinizden öper. Ha, buradan evlendim.
Ee, şöyle arkadaşlar, Uğur abinin Allah bağışlasın böyle maşallah diye diye söyleyeyim, bir Kays adında bir oğlu var.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben de onun amcası sayılırım. Hatta amcasıyım öyle söyleyeyim.
Eyvallah, eyvallah. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz.
Ee, Çok güzel bir çocuk. Valla ben her gördüğümde böyle çok mutlu oluyorum. Hatta şuralara bir yere fotoğrafını koyayım. Ee, Uğur abi bu YouTube videoları biliyorsun e, belki otuz yıl, belki ömrün nasıl diyeyim dünyanın sonuna kadar kalacak. E, aslında bir hatıra biriktiriyoruz burada, biliyorsun değil mi?
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Ben istiyorum ki şimdi Kays bu videoyu izlediği zaman hem babasını görecek. Belki yıllar sonra, belki yirmi yıl sonra bakacak.
İnşallah, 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 inşallah.
Hem de kendi çocukluk fotoğrafını da bu vesileyle görmüş olacak.
Teşekkür ediyorum.
Kays seni seviyorum, öpüyorum canım benim.
<laughs> Burası, ha, burası
Bu- Burası değil mi abi PlayStation salonu? Hmm. Güzel.
üç tane dört, ikisi Pro, bir tane üç var.
Hı hı.
üçü koymamızdaki sebep e, müşteride talep var. PlayStation üçü seviyorlar oyunlarını.
Abi PlayStation bence bir, iki okey de üç çığır aşan e, modeli diyeyim yani.
Doğru, doğru. Kademe atladı yani.
Kademe atladı. Ondan sonra dört o kadar da böyle yine de ha, şu beşi denemedim.
Üstüne biraz koydu.
beş gelecek mi abi burada?
beş ile ilgili bir planlamamız var. Ee, şu bayram tatilinden sonra e, malum ucuz cihazlar değil bunlar.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Yani iki düşünüp bir karar vermek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla beş de gelecek.
Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. İnşallah ki görüyorum ki artık normalleştik zaten. İşlerin de çok iyi olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Hep beraber.
Gel biraz bir yerde oturalım, şöyle küçük bir söyleşi yapalım.
Tamam.
Azerbaycan hakkında biraz sohbet edelim seninle, olur mu abi?
Tamam, tamam. Tabii seve seve.
Tamam. Biraz evvel e, dediğimiz gibi on iki yıldır Azerbaycan'da yaşıyorsun değil mi abi?
Evet, evet.
Şimdi ben de altı yıldır Azerbaycan'da yaşayan bir insan olarak e, hem sana sual verirken aynı zamanda kendime de aynı suali vermiş gibi bir şey olacağım abi. Birlikte biraz sohbet edelim. E, Uğur abi, birincisi Azerbaycan'da en çok sevdiğin şey nedir? Tek sözle söylemek istersen ne diyebilirsin misal verecek olursak?
Ama insanları derim. Yani biziz yani.
Değil mi? Hı hı.
Yani sanki ben İstanbul doğma büyüme İstanbulluyum. Sanki İstanbul'un bir çıkmışım başka bir şehre gelmişim gibi. Yani başka bir ülkeye gelmemişim.
Evet. Hı hı.
Başka bir şehre gelmişim gibi. O yüzden insanları.
Ben de sen gibi düşünüyorum abi. Şöyle, e, daha önceki videolarımda da söylemişimdir. İstanbul'dan Ankara'ya, misal verelim Ankara'dan işte Mersin'e yolculuk yaptığınız zaman nasıl bir hisle şehir değiştiriyorsunuz sonuçta, doğru mu? E, İstanbul'dan Bakü'ye geldiğim zaman da aynı hislerle geliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ha, bu şu demek değil. Şimdi bu toplumla alakalı bir şey arkadaşlar. E, birbirimize çok yakın olduğumuz için, birbirimizi çok sevdiğimiz için her türlü e, buraya geldiğimiz zaman bir yabancılık hissetmeden toplum içinde, sosyal hayatta gezip dolaşabiliyoruz. Güzel vakit geçirebiliyoruz. Doğru mu abi?
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Bir e, ticaret yapabiliyoruz, bir yerde çalışabiliyoruz, evlenebiliyoruz.
Evlenebiliyoruz.
E, ama yine de ne olursa olsun, böyle parantez içinde söylüyorum abi bunu. E, yine de Azerbaycan'ın kendine ait bir kültürü, bir farklılıkları var değil mi?
Muazzam bir muazzam, muazzam tabii.
Bir yurt dışı deneyimi, dene, deneyimi alıyorsun yani ister istemez.
Tabii muazzam bir kültürü var Azerbaycan'ın.
Tabii ki.
E, hem Türk kültürü var hem de e, Ruslardan kalma hani iyi taraflarını düşün, söyle, söylemek istiyorum.
Hı. Hı hı.
E, bir sentez oluşmuş burada.
Değil mi?
Yani insanlar yaşayış şekli, aile kurması, evlenmesi, çalışması, talepleri, hayattan talepleri e, çok kaliteli, çok kaliteli.
Hı hı. Hı hı. Ben aslında şöyle düşünüyorum abi o konuyla alakalı. Dediğin gibi e, uzun yıllar Sovyet rejiminde yaşanmak zorunda kalmış. E, bunun da e, biraz evvel dediğin gibi kötü taraflarından değil de iyi taraflarını ele aldığımız zaman bir e, farklı bir sentez çıkıyor ortaya. Farklı bir kültür çıkıyor. E, bence bu güzel ama. Hem e, o Türk hissiyatını, Türk kandan gelen o e, nasıl diyeyim atalarımızdan gelen bir ağırbaşlılık, e, bir hürmet, ondan sonra kadınlar erkekler arasındaki ilişkilerin seviyesi, düzeyliliği ve e, ona ek olarak da bir Avrupa gibi, sonuçta Rusya'nın da kendine ait bir kültürü var, bir düzeni var.
Tabii ki, tabii ki yüzde yüz.
Doğru mu abi? E, oradan gelen de e, müspet yönde güzel e, karşılıkları olduğunu düşünüyorum.
Melez, melez bir kültür oluşmuş.
Evet.
Ee, kültür oluşurken de bu kültürün içine şiddeti çıkartmışlar.
Evet.
Yani siz burada sokakta kavga eden bir insan görmezsiniz.
Hakikaten öyle. Ben altı yıldır hiç görmedim abi.
Yani arabada kornaya basıp işte arabadan inip birbirine girişen insanlar görmezsiniz.
Bak o noktada biraz şikayet edeceğim ama. Ee, <laughs> kavga eden yok trafikte. Ama arkadaşlar o korna meselesi biraz sıkıntılı. Ben alıştım artık da. Ee, yani önümde var on tane araba. Yok yol yok yani. Dağıt dağıt dağıt. Biraz e, sinir bozuyor açıkça konuşmak gerekirse. Bunu e, hepiniz biliyorsunuz zaten ama bununla ilgili bir değişiklik olabilir mi? Zamanla değişir mi bilmiyorum ama inşallah değişir. Hatta abi şöyle bir anekdotla daha bulunalım. Ee, gece saat üçte dörtte bile olsa hadi bırak erkekleri, bir hanım şu bulvarda, e, sahilde, ne bileyim Targovi'de orada burada dolaşsa
Çok rahat.
eminim. Gördüğüm de bir şey sonuçta. O yüzden e, arkadaşlar Azerbaycan'ı övmeyi seviyorum. Azerbaycan'ı çünkü seviyorum.
Aynen, aynen.
E, gerçekten güzel bir memleket. E, iyi yönleri kötü yönleriyle birlikte çok güzel bir memleket. E, o yüzden her videomda söylüyorum, özellikle Türkiye'den izleyen dostlarımıza muhakkak gelin şu kardeş vatanı bir gezin, dolaşın, görün dostlarım. Yani e, ben elimden geldiğince bu tarz videolarla, hatta bugünkü gibi sosyal hayata dair videolarla sizlere bir nebze olsun buraları e, göstermek, yaşatmak çabasındayım ama e, birebir gelip kendiniz görmeniz çok başka bir e, deneyim, başka bir duygu. Bunu muhakkak tavsiye ediyorum. Şimdi abi bu pandemi döneminde e, biraz evvel konuştuğumuz gibi çok büyük sıkıntılar yaşandı. Ama benim gözlemimi söyleyeyim abi. E, birçok ülke sıkıntı yaşarken Azerbaycan'da da İster istemez e, ekonomik yönden bazı problemleri hepimiz hissettik. Özellikle bu kapanmayla alakalı. Çünkü düşünsene abi, iki yıl, neredeyse üç yıla yakın e, doğru düzgün insanlar çalışamadı. Hatta birikimlerini harcamak, yemek zorunda kaldılar.
Aynen, aynen, aynen.
Doğru mu? E, böyle baktığımız zaman Azerbaycan'ın bir nebze daha böyle rahat atlattığını hissediyorum, görüyorum. Sence nasıl abi durum?
Ee, ilk başlarda tabii hiçbirimiz anlamadı bu pandeminin kapanma, yaşamamışız bunu.
Hı hı.
Ee, ancak sağ olsun devletimiz e, çok hızlı reaksiyon verdi bu konuda.
Hı hı.
Ee, gerek sosyal yardımlar, gerek işletmecilere verdikleri yardımlar, gerek e, mekan sahiplerine verdikleri yardımlarla çok hızlı reaksiyon verdi.
Tabii.
O yüzden e,
Hatta maaşları bile ödedi benim bildiğim kadarıyla.
ödedi, daha ödediler işte.
Ee, yaklaşık bir üç dört ay, belki beş ay boyunca e, devlet bütçesinden e, işletmelere e, işçiler işsiz kalmasın diye e, bir nebze yarısını mı verdi abi maaşını? Öyle bir şey, o tam yüzde yetmişini mi ödedi?
Yüzde yüzde yetmişini ödedi. Yüzde yetmişini ödedi.
Çok güzel bir şey bu.
Kesinlikle. Ayrıca e, bu biz yaşamadık ama çevremizde yaşayanları gördük ki elektrik, su ödemelerini durdurdu.
Hı hı. Hı.
Yani e, kredileri erteledi.
Evet.
Yani şimdi normal olarak elektriği bir ay iki ay ödemesen ne olur? Gelirler keserler.
Keserler yani normal.
Yani ben şahittim ki bir yıl öde- elektriğini ödemeyen adama gelip kesmediler.
Vay be.
Şahit.
Tabii biz de e, burada ticaretle meşgulüz biliyorsun abi. Bu tarz e, avantajlardan biz de faydalandık. E, bizim işletmemizin e, durma şansı yoktu. Yani bir böyle bir mekan olmadığı için, sürekli çalışmak zorunda olan bir işletme olduğu için e, bu tarz destekler çok faydalı oldu arkadaşlar. Bilmiyorum e, hangi ülkelerde bu tarz uygulamalar yapıldı, yapılmadı ama Avrupa'da duymuştum birkaç ülkede olduğunu. E, devletin böyle afet zamanlarında, buna bir afet diyebiliriz değil mi abi?
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Yani e, hatta afetten de beter yani.
Çok fena, çok fena.
Yüzyılın afeti. E, böyle zamanlarda e, işletmecilere, halka e, bu şekilde destekler vermesi gerçekten takdire şayan. E, bu konuda tebrik ediyorum. E, tabii ki ister istemez yani aradan çıkan oyuncular da oldu. İflas edenler, tamamen kapanmak zorunda, kapatmak zorunda olan işletmeler de oldu.
Bizim bu konuda avantajımız Park Bulvar.
Hı hı. Evet.
Yani bu muazzam bize destek verdi Park Bulvar. Pandemi boyunca kira almadılar.
Hı.
Ee, borçlandırmadılar bizi.
Öyle mi abi?
Tabii yani kira yazılmadı, kira borçlanması olmadı.
Harika. Te- tebrik ederim yani gerçekten.
Yani bu konuda e, Abdülbari Güzel Bey'e bir daha buradan teşekkür ediyorum. Bu kadar e, işletmeciyi düşünen e, Bir patron az rastlanır. Ben biliyorum ki Türkiye'de moller aldı kira.
Çok güzel.
Burada almadılar.
Evet. Hı hı.
Ee, şu anda da hala indirim yapıyorlar bize sağ olsunlar.
Hı hı.
Yani herkes birbirini destekliyor. Yani yaşamı idame ettirmek için, e, ticaretin eskiye dönmesine yardım etmek için herkes birbirini destekliyor bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Biz müşterilerimizi destekliyoruz. Fiyatlarımızı <clears throat> kaldırmadık kesinlikle.
Hı hı.
iki bin on dokuz fiyatımız neyse şu anda iki bin yirmi bir bitiyor, yirmi iki aynı fiyatlarla devam ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, birbirimize destek olacağız. İnşallah ben inanıyorum ki artık yirmi ikinin ilk yarısının sonlarına doğru bu pandemi belasını artık hayatımızdan çıkartmış olacağını düşünüyorum.
Abi o kadar arzu ediyorum ki yani e, full depresyonla geçti arkadaşlar bu pandemi dönemi. Hepimiz için belki de bilmiyorum. Depresyonda olsanız bile belki kendinizi öyle hissetmemiş olabilirsiniz ama kesin depresyona girmişsinizdir.
Yüzde yüz.
Bitsin, e, bir, tamamen böyle bir açılalım, kendimizi tamamen bir özgür hissedelim. Şu anda gayet güzel her şey ama yine de hala benim içimde, ruhumda onun çöpü kaldı abi. Tamamen temizlenmek istiyorum artık bundan çıkmak istiyorum yani.
Az kaldı.
Az kaldı değil mi abi? <laughs> İnşallah.
Az kaldı. İnşallah az kaldı.
Ee, her şey için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok hoş oldu seninle sohbet etmek.
Çok sağ olun. Aynen. Bir miktar.
Ee, bu arada arkadaşlar Uğur abiyle benim e, yakın bir dostluğum var. Ee, yaklaşık üç dört yıldır bir yerdeyiz değil mi abi?
Aynen.
Ee, samimi bir dostum, bir büyüğüm, abim. Ee, bazı konularda ondan e, fikir yönünden işte destek aldığım çok zamanlar oldu. E, bugün de benim e, YouTube kitleme, YouTube aileme e, konuk oldu. E, onun için de ayrıca çok teşekkür ederim Uğur abi.
Çok memnunuz. Çok memnunuz. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Azerbaycan'dan çok sayıda izleyen dostlarımız var. E, tabii ki Türkiye'den çok sayıda izleyen dostlarımız var. E, kardeş vatandayız. E, Türkiye vatanımıza da oradaki izleyen dostlarımıza söylemek istediğin e, son sözlerin var mı? Onlara bir mesajın var mı burada?
Valla devlet büyüklerimiz e, bizim düşünmemize fırsat vermeden geçmişte bunu söylemişler.
Aha.
E, Mustafa Kemal Atatürk, Azerbaycan'ın sevinci sevincimizdir, üzüntüsü üzüntümüzdür demiştir.
Evet.
E, rahmetli. Keza rahmetli Haydar Aliyev de e, iki devlet bir millet diyerek olaya son noktayı koymuştur.
Evet. Evet.
Bence bu yeterli.
Çok şükür. Biraz böyle e, Azerbaycan'da yaşayan Türkiye vatandaşı dostlarımızı, yaptıkları işlere, Azerbaycan hakkındaki duygu, fikir ve düşüncelerine. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar nasıl sizce? Hoşunuza gidiyor mu? Ee, a- <laughs> Dostlar, bir dakika dayandırabilir misin? Bir dakikası. Video çekiliş gelir, bir dakika. Bu tarz bir içerik ilk defa üretiyorum. Ee, burada maksadım Azerbaycan'da yaşayan e, Türkiye vatandaşı dostlarımızı, kardeşlerimizi e, sizlere tanıtmak. Azerbaycan'da yaşamla alakalı duygu, fikir ve düşüncelerini bir şekilde paylaşıp sizlerle aynı şekilde paylaşmak. Bu niyetle yola çıktım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında fikirlerinizi bölüşmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanal mükemmel gidiyor. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun Uğur abi. Teşekkür ederim.